Herkese tekrardan iyi akşamlar. Weazel News Bülten Acil'e hoş geldiniz. Ben Ardıç Kılıç. Şehirde yüzü maskeli kişiler tarafından L S P D'ye resen savaş açıldı. Kimlikleri belirlenemeyen eli silahlı kalabalık bu grup iskeleden rehine aldı, şehirde dehşet saçtı. L S P D bu durum karşısında takviye ekipman ve SWAT araçlarıyla Southside bölgesine baskın düzenledi. Ekip arkadaşlarım Murat Kurt, Vanessa Belmont ve Kubilay Yaşar'ın yoğun çalışmalarıyla o anları ekranlarınıza taşıyoruz. İşte o görüntüler.
yedi Eylül'den aktarıyoruz. Şehir genelindeki anlık başlayan silah sesleri sonucunda sesin kaynaklarından birine geldik. Araç arkamızda gördüğünüz gibi ağır hasarlı halde. Üstünde birçok mermi girişi mevcut. Gelişmeleri aktaracağız. Aldığımız bilgilere göre iskeleden gelen maskeli şahısların olduğunun ihbarı ile yola çıkan SWAT araçları ve helikopterler ilk önce iskeleye intikal etti. Belirli bir süre iskelede bulunan ekipler bölge araştırmaları bittikten sonra Southside'a yöneldi. Yönelme esnasında Southside'ın merkezinde büyük bir çatışma döndü.
Sokak arasına girme. Sağdan kaç, sağdan devam et. Karşıya geç. Gel gel gel. Siper mi alsak?
Evet sevgili izleyenler, son olaylardan sonra departmandan SWAT araçları ve büyük bir helikopter çıktığını gördük. Çekimlerimize yakalandılar. Ayrıyeten silah sesleri tekrardan sokaklardan yankılanmaya başladı. Çatışma esnası sokaklar ekip araçlarınca çevrelenirken birçok şüpheli yayan şekilde kaçmaya çalıştı. Çokça kovalamaca yaşandı. Bütün bölgeye silah sesleri hakim oldu. Aynı şekilde Weasel ekip aracına da birçok mermi denk geldi. Son olaylardan sonra SWAT birimleri ilk iskele olma koşuluyla harekete geçti. İskeleden sonra Southside'e intikal eden birimler büyük çatışma altında kaldı. Çatışma sonucunda birçok memur yaralandı. Yaralanan memurlara departmanda L S F D birimleri tedavi etti. Evet sevgili izleyiciler, departmandaki hazırlık son buldu ve ekip araçları şu an konvoy şeklinde hastaneye geldi. Hastane çevreleniyor ve giriş çıkışlar kontrol altına alınıyor.
Departmandan hastaneye intikal eden birimler bir süre işlemleri bitirmek için hastanede kaldı. Hastane içerisinden rehineler sağlıklı şekilde çıkartılırken sorgu işlemleri için birkaç şahıs araçlara bindirildi. Tedavi süresince hastane giriş çıkışları kontrol altında tutuldu. Vatandaşlar ve polisler arasında tansiyon belirli bir noktada yükseldi. Tedavi sonrası konvoy hastaneden ayrıldı.
Arabasını unuttu eşek.
Öncelikle hoş geldiniz. Olaylarla alakalı düşünceleriniz ve ayrıyeten hastane içerisinde polislerin tutumuyla alakalı düşünceleriniz nedir acaba?
Ya şimdi şöyle, olaylarla alakalı düşüncemiz, şimdi halk bu e, polis arabalarının üzerinde koru ve hizmet et yazıyor. Orada burada koru ve hizmet et yazıyor. Sözde işleri koruyup hizmet etmek. Şu anda arkamda gördüğünüz polis arabalarının böyle üç dört metre yanında adam birine araba çarptı. Gittik yardım istedik. Bir tane polis arabasını kaydırıp da bir tane polis memuru yollayıp da trafiği durdurmadılar. Onların yüzünden başka birine, o kaza yapan adamı oradan kurtarmaya çalışan sivillerden başka birine araba çarptı. Yani bu kadar halkı umursamıyorlar. Bu kadar kimse umurun, umurlarında değil. Sadece kendilerini umursuyorlar. Ondan sonra da gelmiş, ben buranın sağ amiriyim. Benimle alakalı şikayetin varsa bildirirsin. İster departmana gelirsin, ister mahkemeye gidersin. İstediğini yaparsın falan filan diyor. Hiçbir bok yaptıkları yok. Kimse umurlarında değil. Kendilerinden başka hiçbir şeyi umursamayan, boş boş garip garip triplere girmiş böyle insanlar.
Geçmiş olsun Kubilay Bey.
Eskiden böyle değildi. Eskiden halka yardım ederlerdi, halka hizmet ederlerdi. Artık ne yardım var ne hizmet var. Sadece kendilerini düşünüyorlar, kendilerini umursuyorlar. Bugün iskelede silahlı adamlar geldi. Dediler ki buraya polis çağırın. Ondan sonra işte rehin alacağız, siz ellerinizi kaldırın falan dediler. Bir dünya ihbar bıraktık. Ondan sonra gelen yok. Özel numaralarından aradık, gelen yok. Diyorlar ki biz biliyoruz, biz olayla alakalı şeyleri halledeceğiz. Olaydan kırk beş dakika sonra geldiler, iskelede üstümüzde bir helikopter uçurdular, gittiler. Bu kadar umursamazlar yani. Kime ne olduğu önemli değil. Onlara bir şey olmasın da. Onların incileri dökülmesin yeter ki. Halka ne olduğu hiç umurlarında değil yani.
Şehirdeki kaos ortamı bir nebze sükunete kavuşmuşken L S P D Halkla İlişkiler Birim Sorumlusu Çavuş Harper basın açıklamalarında bulundu. Şimdi o anlar ekranlarınızda.
Ben L S P D'den yirmi bir rozet numaralı Çavuş Harper. Ee, aynı zamanda Halkla İlişkiler Birim Şefiyim. Yanımdaki e, memur şefi Yazanova, o da birim sözcümüz oluyor kendisi. Ee, bu akşam saatlerinde e, şehrimizde çoğunluğu siyah renkli araçlarla hareket ettiği tespit edilen organize gruplar tarafından polislerimize yönelik korkakça bir saldırı gerçekleşmiştir. Olayı öğrenir öğrenmez Los Santos Polis Departmanı olarak tüm gücümüzle harekete geçtik. Gerekli operasyonları başlattık.
ve sahaya indik. E, bu süreç zarfında kişilerle yoğun bir çatışma yaşandı ve bazı olumlu yönde ilerlemeler kat ettik. E, operasyon sırasında kişiler tarafından bir rehine alma vakası gerçekleşti. Biz de vatandaşlarımızın güvenliğini önceleyerek rehinelerin güvenliğini sağladık. Toplamda dört rehine durumu var. Bu rehinelerden bir tanesi polis memurumuz, memur Cedric Alonso'ydu. Ancak maalesef meslektaşımız polis memuru Cedric Alonso görev başında bu halkı için canını feda ederek şehit olmuştur. Kendisine olan minnetimiz sonsuz. Adı, fedakarlığı, görev başında yaptığı her şey tarihimize onurla kazanacak. Ve bunu ve bunu asla ama asla unutmayacağız. Los Santos halkı bilmelidir ki bu saldırı sadece polislere değil, Los Santos Polis Departmanı'nın kendisine, devletin otoritesine ve şehirdeki huzura yapılmıştır. Şehrimizi kaosa sürüklemek isteyen hiçbir yasa dışı, irili ufaklı, büyüklü küçüklü, en ufak şeye dahi en ufak tahammülümüz kalmamıştır. Bu tür saldırılar, girişimler bize tam tersi adım attırmak yerine daha da birleştirir, halkımızı daha da savunmaya odaklanırız, daha da güçleniriz, kararlılığımızı arttırırız ve hırslanırız. Buradan açıkça ilan ediyorum. Bu şehri karıştırmaya çalışan gruplar, kendilerini bir şey sanan gruplar yaptıklarının karşılığını misliyle alacaktır. L S P D'nin sabrı tükenmiştir. Bundan sonra en ufak tahammül, herhangi bir saldırıda, herhangi bir şeyde tahammül gösterilmeyecektir ve sert bir şekilde prosedürler uygulanacaktır. Tekrar ediyorum. Devletin gücü ve kanunun otoritesi karşısında hiçbir ama hiçbir suç yapılanması varlık gösteremez. Bunun belki bu gruplar farkında değil ama acı bir şekilde farkına varacaklar. Los Santos Polis Departmanı olarak halkımızın güvenliği için gece gündüz sahada olmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu hiçbir şekilde bizi yıldırmaz. Aktif olarak görevdeyiz. Bu saldırıyı gerçekleştirenler, onlara yardım eden, göz yuman, bilip de söylemeyen, başını kumun altına eğen herkes, yakınları, akrabaları, dostları, kardeşleri kim olursa er ya da geç adalet önünde hesap verecektir. Kimse devleti L S P D karşısına alamaz. Alan bunun bedelini en ağır şekilde öder. Bizim L S P D olarak kimseden korkumuz yok ve hatta bu tür şeylerin bizi korkutmadığını söyle, yani bu yaptıklarına sadece gülüyorum.
Aynı zamanda saldırıların şehirde uyandırdığı yankının önümüzdeki günlerde de devam edebileceği tahmin ediliyor. Tüm Los Santos vatandaşlarına olası bir tehlike anında tedbirli davranması gerektiğini, yetkililere ulaşarak yardım talep edebileceğini de tekrardan hatırlatalım. Ben Ardıç KILIÇ. Bülten Acil'in sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.